Selamlar. Profesyoneller tarafından önerilen özellikler serisine tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir ikincisini çekeceğiz. Ama ona gelmeden önce. Gelmeden önce. Neyse, ona gelmeden önce <laughs> arkadaşlar. Şimdi ben 29 tane atölye fişi biriktirdim, tamam mı? 10-10 mistik mağazadan aldım. Toplam 20 tane. 9 tane de koca kafa modundan jetonlardan kutu aça aça biriktirdim. Bayağı bir uğraştım. Saatlerce uğraştım hatta. Sırf şu sağdaki 30 fişe, yani 30 çevirmeye ulaşıp bu fişleri de almak için. Sonraki kostüm atölyesine kafayı takmış bulunmaktayım. O yüzden bastıkça basacağız arkadaşlar. Uzi şablonu çıkması benim için daha iyi bu arada. Çünkü sonradan fark ettim ki parafal şablonları Uzi şablonlarına da dönüştürülebiliyormuş. Biz de öyle yapacağız. Eğer parafal şablonu çıkarsa. Hadi bakalım. Aa, boş atmazsın. Hah. Bir bir çıkıyor. Niye? Bir bir çıkmaması lazım dostum. Bak şu sağdan bir fişi alıyoruz. Ha. Okey, 20 fişimiz. 30'a tamamlayabiliyoruz şu an. Çok mükemmel. Haydi bol keseden şablon. İşte bu. <laughs> Bu arada sanırım ikinci küpü de alıyorum. Çünkü en son 80 küsür tane parçam vardı. Şurayı hızlı geçelim de. Bak 8 tane Uzi şablonumuz olmuş. Şimdi hesaplama yapıyorum bir saniye. 3 3 3 3 Uzi şablonunu bir şablona dönüştürsek. 3 artı 8 7'si için bir taneye gerek var. Aman <laughs> beynim karıştı arkadaşlar. Neyi hesapladığımı unuttum. Boş verin. <laughs> İşte bir 15 tane falan Uzi şablonuna ihtiyacımız var toplam yani. Herhalde olur. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Ne yapayım yani, ağlayayım mı? <laughs> Bayağı sihirli küp parçası çıktı bu arada. Evet, son 5'liyi de çevirdik. Yanındaki 5'liyi de alacağız. Ondan sonra onu da çevireceğiz. Sonra işimiz bitiyor burada. Yani bu arada beklediğimden az Uzi şablonu çıkardık. Genel olarak şablon beklediğimden az çıkardık. Neyse olsun, şu fişi de alalım. Niye çeviremiyorum şu anda? Elmas harcattırıyor bana. Heh, okey. Haydi. Uzi şablonu. Boşaltma. Neyse okey. Bu da bir şeydir. <laughs> Tamam. Şimdi şu şablonları bir dönüştürme kısmına gelelim arkadaşlar. Ana. Nasıl yani? Lan zortladım şu an arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Önceki videoda vardı, editlerken fark ettim. Şu anda neden dönüştüremiyorum? <laughs> Ben şok. Burada iki tane şablon vardı. Bir parafal şablonu, bir de Uzi şablonu vardı. Ha şu. Ay körlük girdi bir an. Bir an körlük girdi arkadaşlar.
Peki burada sadece 2 tane mi Uzi varmış? Peki benim bunu yeni fark etmem. Demek ki ben şunları <laughs> Uzi sanmışım. Burada sadece 2 tane Uzi varmış. Okey. Okey, okey. <laughs> Ya şaka gibi ya. 4 tane çıkarmışız. 2, 2, 2 tane şablon alabiliyoruz arkadaşlar. Tamam, bir tane daha. Ondan sonra burada işimiz bitiyor. Tamam. Şimdi toplamda kaç tane bizim şablonumuz oldu? Uzi şablonumuz. 12 tane olmuş. Aynen. Bir 3 tane, yani dönüştürmek için daha doğrusu 3 tane şeyimiz eksik. Uzi şablonumuz. Neyse. Bunu da geçtiğimize göre, kafamızı çok fazla yorduğumuza göre sabah sabah matematiksel şeylerle <laughs> konumuza gelebiliriz. Önerilenlere geliyorum arkadaşlar ama bir saniye şöyle değiştirmem gerekiyor. Önerilenlere geliyorum. Profesyoneller tarafından bu sefer Blazer adındaki arkadaşın özelliklerini kullanacakmışız. Vohrah var. Çok sevindim buna. <laughs> Steffie kullanmış. Sonra Justin Bieber kullanmış. Sonra bir de Hayato kullanmış. Yani bu özellikler daha benlik, açık söylemek gerekirse onu söyleyebilirim. Ama mesela etiketler arasında Battle Royale var. Mesela ben Steffie ile Battle Royale'de oynamam. Battle Royale'de bomba atan çok insan olmuyor genelde. Ben biraz dikkat ettim de bu oyuncuların şeysi birazcık önerdiği özellikler böyle turnuvaya yönelik gibi. Yani mesela turnuvada evet hani bomba bomba atarlar, her şeyi atarlar size. <laughs> O yüzden bu karakteri kullanabilirsin ama normal bir dereceli maç oyununda, Battle Royale oyununda hiç kimse Steffie'yi bence önermez. Ve bir profesyonel olarak bunu önerdiğine göre <laughs> bence bu kişi turnuva oyuncusu, o yüzden bunu önermiş diye düşündüm. Ve Battle Royale'de ben oynamayacağım. Ekip çarpışmasına daha uygun bu özellikler bence. O yüzden uygula diyorum. Okey, tamam. Maça girebiliriz artık. Anam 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 anam. Kaç. Soldan geldiklerini bilmiyordum dostum. Ha? Nasıl vuruyor ya? Ev var aramızda, koskocaman ev var. Bu beni kovalıyor bu arada. Help yani. Help yani. Vıy. Yani o dinozordan kurtuldum kurtulmasına da. Çitlerin arkasına geçmiş bu arada. Ben bir kez daha kit basacağım. Yetmez çünkü bu can bana. Tamam. Bak dinozor burada bir yerde. Ben seni bir kaldırayım. Aynen. Güzel. Vıy, o dinozor neydi öyle? MP5 alacağım bu arada. Çünkü sıktıkça bizim envanter çubuğumuz dolacak ya. Justin Bieber kullandığımız için bize lazım. Hatta şuradan da alayım. Hı. Bomba atıyor bu arada birisi.
Hahaha zort. <laughs> Ay çok eğlendim orada. <laughs> Mükemmel ya. Bak ortada bir iki kişi var. Ben bunları arkalayacağım sanırım. <gasps> Hayır. Adam ne yapıyor?
First blood.
Bence bulamadı tuşları. <laughs> Arada bende de oluyor. Vıy, eyvah. Ay bu düşmüş ya. Neyse. Kaldı iki kişi arkadaşlar. Şöyle bir ortaya göz atayım ben. Kimsecikler görünmüyor. Dostum nerede çatışıyorsunuz? Kim nerede? Aha. Ve arkadaşımızı iyileştirsene. Sonuncusu nerede? Arkadaşını kaldırdı. Çabuk toparlan bu arada. Aa dinozor.
Triple kill.
Hui. Okey güzel. Justin Bieber için mantar. Mantarsız Justin Bieber nothing. Vay bizim arkadaşa fena sıktılar bu arada. Hepimiz tepeden mi gidiyoruz? Okey. Bekleyeceğiz mi? <laughs> Gerçekten. Aa arkalıyor birisi. Haine bak ya. Bence burada durmamalıyız dostum. Ben aşağı iniyorum. Tepede mi? Bak birisi sıktı ama çözemedim.
First blood.
Yani bizim tepedeki düşmüş yine. Bir şey diyeceğim. Okey. Arkalayan sen miydin? Birisi arkalıyordu ama. Hiç bilmiyorum kim olduğunu. CVD falan almış. Eşek. AVM atıyor bir yerden. Sanki bizim base'den geldi sesi. Evet.
Double kill.
<laughs> Okey. Evet dostum. Şimdi sağda bir kişi var. Tırpan o kadar çok yerimi belli ediyor ki. Hiç açık vermez değil mi? Güzel tarandı bu arada. Arkadaşları vardır orada diye düşünüyorum ama. Yine de gideceğim. Çünkü neden olmasın. Gidelim gidelim. Henüz kaldırmadılar. Aha.
First blood.
Okey. Aa, geçen bizim takımdaki.
Kill.
Ne oluyor lan? Bekle ben seni kaldırayım. Ne olur ne olmaz. Zaten son bir arkadaş kaldı.
Triple kill.
Okey. Yani öyle karakter özelliklerini çok çok kullanamadık. Fırsatımız olmadı. Çünkü hemen kolay bir şekilde aldık. Ama yine de bence bunlar ekip çarpması için daha uygun diyebilirim. 10 kilimiz 2800 hasarımız varmış. Mis gibi. Şimdi bu arada Steffie için şey demiştim ya ben. Battle Royale'de kullanılmaz falan filan. Şeyi unuttum ben. Karakterin tek özelliği bombayı etkisiz hale getirmesi değil. Mesela o alanın içinde durduğunuz sürece rakipten aldığınız mermi hasarını %20 azaltıyor. Onun dışında bir de zırhınızı falan tamir ediyor. Yani bir özelliğin 3 farklı kullanım alanı var. Hani değişebilir. Hangi amaçla kullanacağınıza bağlı. Yani denemek lazım Battle Royale'de de. Onun dışında zaten Justin Bieber, Hayato, Wolfram bunlar kötü özellikler değil. Bu arada önerilenler kısmına bir geliyorum. Zaten bakın Blazer ve sıradaki arkadaşımız Nuns. Telaffuzlar konusunda <laughs> şey yapmayın. <laughs> Neyse işte bak ikisinin zaten kullandığı özellikler aynı. Sadece şeyler farklı. Pet özellikleri ve kullandığı teçhizat. O zaman üçüncü arkadaşınkini de Battle Royale'de deneriz diye düşünüyorum. Öyle yani. İşte şimdilik bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.